Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmek istiyorum. İzleyenler bilir, bu konu çok girmek istediğim bir konu değil. Bunun birçok nedeni var. Sonuçta kaybetmiş bir siyasetçi. Çok da fazla üzerine gitmemek lazım. Ama yine de tabii ki konuşacak çok şey var. Seçimi kaybetmesi, seçimi kaybettikten sonra yeniden aday olması, kurultayda ikinci turada da dair olması. Bu arada seçimi kaybettiği için bir öz eleştiride falan bulunmaması ee, ki bilenler bilir ben Kılıçdaroğlu kazanacak dediğim için dediğim için sonradan adını da öz vererek öz yaptım. Neden yanıldığımı anlattım. Kılıçdaroğlu bize neden kaybettiğini anlatmadı. Kendisiyle yüzleşmedi. Neyse bunlar bir yana daha sonra da Kılıçdaroğlu CHP'de hem var hem yok bir pozisyon takındı. Yine de buna girmek istemedim. Bir tür kendime otosansür uyguladım. Ama bazı anlarda özellikle bu kurultay davası ortaya çıktığı zaman 30 Haziran Pazartesi gününde görülecek. Belki sonuçlanacak, belki ertelenecek. Ve Kılıçdaroğlu tekrar partinin başına gelme ihtimali var. Kendisi buna itiraz etmiyor. Hatta en son e, yansıyan şeye göre kendisine giden CHP'li belediye başkanı ve parti yöneticilerine ne yani partiyi kayyuma mı bırakayım demiş. Bütün bunlar Kılıçdaroğlu'nu konuşturmayı bir anlamda gerektiriyor. Ama çok fazla bunların üzerinde durmak istemiyorum. Ben... E, bu yayının başlığını bir kılıç, hayal kırıklığı olarak kılıçtar oldu lafını bir önceki yayınımda etmiştim. Sonlarına doğru etmiştim. Benim için böyle. Ve kırılmış olan hayalimde çok da fazla uğraşmak istemiyorum diyeyim ama mecburen kaçamıyorum. Şimdi niye bunu yapıyorum bu yayını? Açıkçası sosyal medyada bu son yaptığı Kayyumam bırakayım lafı üzerine çok şey çıktı. Birçok insan çok sert eleştiriler getirdi vesaire. Bunların tabii ki bir anlamı var ama beni en çok ilgilendiren husus şu. Geçen bir yayın yaptım biliyorsunuz. Bana arkadaşını söyle. Fransızların bir lafıdır. Tam olarak şey der. Bana e, kiminle görüştüğünü söyledir o. Kiminle görüştüğünü söyle sana kim olduğunu söyleyeyim lafıdır. Şimdi bir bakıyorsunuz piyasada, medyada Kılıçdaroğlu'ndan haber aktaran kişilere tescilli AK Parti yanlısı, tescilli AK Parti iktidar trolü. Mesela bir tanesi en son Kılıçdaroğlu 30 Haziran'da gelirse şunu yapacak, bunu yapacak diye anlatan bir, birisi var. Çok iyi tanıyorum çünkü zamanda benimle ve birçok gazeteciyle çok iğrenç bir şekilde saldırılar yapmış bir tescilli bir troll ama sürekli televizyonlarda şurada burada. Bunları görüyorsunuz. Bir takım insanlar size kalkıyorlar. Kılıçdaroğlu'nun planı şu bilmem ne. Sonra bir bakıyorsunuz A Haber e, Bay Kemal geliyor diye başlık atıyor falan. Bunlar çok garip şeyler. Yani bundan normalde rahatsız olması lazım. Ama Geçen bir ayında da söyledim, adı lazım değil, bir şahıs Kılıçdaroğlu'nun kendisine yolladığı mesajı aktarıyor bir yayında yanılmıyorsam. Ne demiş Kılıçdaroğlu? Ya siz o kadar deneyimli gazetecisiniz, böyle kurultay gördünüz mü demiş. Şimdi Kılıçdaroğlu bunu birisine söyleyebilir. Mesela Sedat Ergin'e söyler diyelim ki. Mesela İsmail Saymaz'a söyler. Diyelim ki Ertuğrul Özkök'e de söyler. Ama bu kişiye niye söylüyor? Yani bir garip bir durum var. Bakıyorsunuz ne kadar CHP tescilli CHP düşmanı varsa, CHP'nin ayağının tökezlemesini isteyen varsa, Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının cezaevinde olmasını zil takıp kutlayan insan varsa birden bize Karşımıza Bay Kemalci kesildiler. Bu olayın bir boyutu. Bir diğeri, mesela bir e, gazeteci, Nuray Başaran çıkıyor, Kılıçdaroğlu'ndan duyduklarını aktarıyor. Ve CHP ile ilgili, özellikle kurultay davası ile ilgili çok şeyler söylüyor. Bunların çoğunun dezenformasyon olduğu kısa bir sürede ortaya çıkıyor. Eyvallah. Ama bir öğreniyoruz ki, Kılıçdaroğlu'nun danışmanıymış. Ya Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir insana ne danışır? Gazeteciliğini kimse bilmez çünkü hiçbir şekilde iz bırakmadı. Bırakacak bir hali de yoktu. Bir takım gazetelerin Ankara temsilciliğini plan yaptı. Ama yani Türkiye'de yüz gazeteci say deseniz adı kimsenin aklına gelmez. Belki şu günlerde geliyordur çok konuştuğu için. Çok çıkış yaptığı için. Ben az buçuk biliyorum kendisini ve Kılıçdaroğlu'nun onu danışman olduğunun önce yalan dedim, olmaz dedim. Sonra doğrulandı. Ya ne diyeceğimi açıkçası bilemiyorum ama en son bir şey gördüm. Bu, bu yayını yapmamın nedeni odur. Şimdi biliyorsunuz dünyada çok kötü insan var. Evet, Kimilerinin gözünde ben de kötüyüm ama benim gözümde de çok kötü insan var. Bizim meslekte gazetecilikte hele zebil çok var ve benim gazeteciliğe ilk başladığım yıllarda tanıştığım birisi var yani hani hiçbir şeyine emanet etmeyeceğiniz birisi benim gözümde e, siyasi olarak nerede durduğu belli olmuyor. Her gün başka yerde kendini gösteren birisi bir baktım geçenlerde. Kılıçdaroğlu övüyor. Vallahi yani bir insanın başına gelebilecek en kötü şeylerden birisi. Eğer izliyorsa o kişi kim olduğunu kendisi anlamıştır. Belki yakından takip edenlerde çıkartır. Adını vermeyeceğim. Adını vermeye gerek yok. Değmez. Ee, yani böyle hukuki olarak bir şeyden korktuğum için falan değil. Yok değmez. Hakikaten değmez. O kadar değmez ki ve o kadar değmeyen birisinin kalkıp Kılıçdaroğlu övü olması yani Allah kimsenin başına böyle bir kötülük vermesin. çok uzatmayacağım maalesef Kemal Kılıçdaroğlu e, Türkiye'de çok önemli bir fırsatı kaçırdı o fırsatı kaçırdıktan sonra da başka fırsatları Türkiye için bir fırsatı kaçırdı şimdi kendisi için kişisel hayatı için geriye bırakacakları anlamında fırsatlar kaçırmaya devam ediyor. Kendisi bilir ee, diyecek bir şey yok. Ee, sonuçta bizden yaşça büyük, deneyimli birisidir, kendi takdiridir. Ama kendisi benim için büyük bir hayal kırıklığıdır. Bunun onu ne kadar ilgilendirdiğini bilmiyorum. Zaten tekrar aynı şeye girelim. Bana arkadaşını söyle, bana görüştüğün kişileri söyle. Sana kim olduğunu söyleyelim olayının başka bir versiyonuyla karşı karşıyayız. Peki bu yayını kime ithaf ediyorum? Geçen büyük nasıl diyeyim küçük yani yeğen. yeğenimin küçük kızı Deren çıktı ve burada insanlar çok izleyenleri çok etkilemiş ve e, sizlere hitap etti. Ama Deren'in bir de abisi var Egemen. Bu rahmetli abim Mehmet ilk torunudur. Bizim de dolayısıyla abimin kardeşleri olarak e, geride üç erkek daha bıraktı. Yani dört erkektik, üç kişi kaldık. Hepimizin ilk torunu Egemen. O size veda edecek. Ben de topu Egemen'e bırakıyorum. Çünkü çok hasta bir futbol tutkunudur Egemen. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.